Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep.
Merhaba arkadaşlar, ben Musa Hoca. Pratik yollarla derslerimize vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Sınavın en can alıcı konularına geliyoruz şimdi. Paragraf ve paragrafta anlatım teknikleri. Paragraf ve paragrafta anlatım teknikleri. Dört başlık altında anlatacağım bunları. Dört tane tekniğimiz var. Bunlara babalar, bunlar büyükler bakın. Bunlar büyükler. A ve B grubu diye ayıracağım. İki yolumuz olacak. A kan grubu, B kan grubu veya anne baba şeklinde ayıracaksınız arkadaşlar. Hangisi işinize geliyorsa bunu yapacaksınız. Hangisi işinize geliyorsa bunu yapacaksınız. Hocam ne diyorsun ya, ne diyorsun, bir açıklar mısın bize? Buyurun arkadaşlar. Haydi bakalım konumuza başlıyoruz ve A grubu betimleme, öyküleme, B grubu açıklama, tartışma. Bakın zaten soruyu okurken tek bir kelimede direkt %50'ye düşüreceğim şıkları. Tek bir kelimede direkt %50'ye düşüreceğim. Bunu göreceksiniz arkadaşlar. Sorularımızı bunlarla ilgili çözeceğim. Hocam A grubu anne, yani duygusal konular. Betimleme ve öyküleme. Bakın bir doğa tasviri yapıyorsanız, bir insan tasviri yapıyorsanız, bir insanla doğayla ilgileniyorsanız bu annecil bir tavırdır. Anaç bir tavırdır. Duygusal bir tavırdır. Siz bir makaleden, resimden, müzikten, tiyatrodan, bunlardan bahsediyorsanız, işte Covid-19'dan, pandemiden bahsediyorsanız, bilimsel bir konudan bahsediyorsanız B'dir bilimsellik, B kan grubudur. Bunu da genelde evde kimler yapar? Babalar yapar arkadaşlar. Hemen bu mantığımızı oluşturalım. Bu mantığı verdikten sonra biz konumuza yüzeysel bir şekilde bakacağız. Sonra içeriğine dalacağız arkadaşlar. A grubu betimleme ve öyküleme demiştim. Sevgili arkadaşlarım, betimlemenin diğer adı tasvir etme. Beti benzi attı deriz bakın hatırlarsanız. Bet yüz demektir. Yüzü atmak. Öyküleme ise öykü anlatmak, hikaye anlatmak. Ayrıntılarını vereceğim bunların. Hocam bu kadar mı? Hayır, geleceğim biraz sonra, merak etmeyin. Betimleme bir resimdir. Arkadaşlar bir tablo çıkar gözünüzün önüne. Öyküleme ise bir videodur. Nedir bir kamerada, videoda? Hareket vardır. İçeri girenler, çıkanlar, dövenler, sövenler, herkes vardır bakın.
Ayrıntılarına gireceğim. Şimdilik şöyle bir göz atın. Biraz sonra geleceğim ayrıntılarına. Evet, B grubu ise bilimsel, ciddi, bilimsel. Babamla ben ciddi konuşurum. Annemle duygusal konuşurum. Arkadaşlar, nedir B grubu? Açıklama ve tartışma. Babam bana bir konu hakkında bilgi veriyorsa, diyelim ki pandemi dönemindeyiz, Covid-19 ile ilgili bana bilgi veriyorsa, bu nedir arkadaşlar? Açıklamadır. Babam benim aklımdakini çürütmeye çalışıyorsa o bilgiyi sorularla, kanımca, bana göre diyerek çürütmeye çalışıyorsa tartışmadır. Birisi verir, birisi değiştirir diyorum. Biraz sonra ayrıntılarına geleceğim. Sanırım anlaşıldı. A grubu ve B grubu kafanızda böyle canlandırın. Anneler ve babalar hazır mıyız? Hazır mı anneler ve babalar? Şimdi kimler geliyor? Kimler geliyor? Anneler geliyor arkadaşlar. Anneler geliyor. Ne yapıyor anneler? Betimliyor ve öykülüyor. Bakın, annem bana bir tablo çıkarıyorsa, yani A kan grubu bana bir tablo çıkarıyorsa, benim yüzümü anlat, yüzümü. Bir kere kesinlikle görme duyusu vardır. Hani hangi duyuya seslenmemiştir diyor ya, o tarz sorularda cevabın görme olma ihtimali yok arkadaşım. Yok, eleyebilirsin, direkt dörde düşür şıkları. Duyular var, sıfatlar var. Uzun boylu, geniş omuzlu, kıvırcık saçlı, yeşil gözlü adam. Bakın nasıl adam? Uzun boylu, yeşil gözlü, kıvırcık saçlı, uzun uzun cümleler. Ne cümleleri? İsim cümleleri var, isim. Bakın ne cümleleri varmış? Burada uzun isim cümleleri vardır arkadaşlar. Uzun uzun isim cümleleri vardır. Hocam betimleme tablo dedik, resim dedik. Öykü adı üstünde güzel kardeşim bak, adı üstünde öykü anlatıyorsun, hikaye. Öyküde bir olay vardır, olay. Ve kısa fiil cümleleri vardır. Örneklerimde daha iyi göreceksin bunları. Anneler bunlar, A grubu bunlar arkadaşlar. Buralarda ne vardır? Bakın buralarda daha çok işte mecaz anlamlı kelimeler vardır. Daha çok çağrışım vardır. Ben bunları sorularda vereceğim sizlere, merak etmeyin. Müthiş bir şekilde çözdüreceğim soruları sizlere. Bakın ama mantığını bir anlamaya çalışalım öncelikle. Soruyu pratik çözeceğiz derken yanlış yapmayalım. Yani her soru bir hayati önem taşıyor biliyorsunuz. Yani pratik yapacağız derken de olayı mahvetmeyelim. Buna da lütfen dikkat edelim. Bir anlayalım öncelikle. Güzel kardeşim, her öyküleme bir betimlemedir. Yani öykülemenin içerisinde betimleme vardır. Ama her betimleme öyküleme değildir.
Bir anlatım tekniğinin öyküleme olması için mutlaka bir olayın olması lazım. Ne hocam bu olay? Geleceğim, anlatacağım, merak etmeyin. O zaman matematik diliyle konuşuyoruz yine. Öyküleme kapsar betimlemeyi. Öyküleme kapsar betimlemeyi diyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim. Anlaştık. Biraz soru çözelim bunlarla ilgili. Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Şöyle getirdim. Şöyle getirdim. Bakın. Bir an köyü düşündü. Kapatın gözlerinizi. Damları kuru ot örtülü kerpiç evler. Nasıl evler? Damları kuru ot örtülü kerpiç evler. Gübre yığınları, gübreyi eşeleyen tavuk ve horozlar. Yalın ayak kızlar, oğlanlar. Bakın bir tablo çıktı. Köy, bir köy ortamı, bir köy evi tablosu karşınıza çıktı arkadaşım. O zaman ne diyorum cevaba ben? Direkt betimleme diyorum. Direkt betimleme diyorum. Çok uzatmıyorum örnekleri. Çok uzatmıyorum örnekleri. Şimdi öykülemeye bir örnek vermek istiyorum. Sabah oldu. Güneş doğdu. Bakın betimlemeyle gidiyorum şimdi. Sabah olmuş, kalkmış, güneş doğuyor. Tüm Keşan aydınlandı. Edirne Keşan. Issız yollarda yürüyen sokak çocukları yavaş yavaş gözden kaybolmaya başladı. Bakın çocuklar yürüyor, gidiyor. Hareket başladı mı? Başladı. Hareket başladı, hareket. Buna dikkat. Buna dikkat. Bir taraftan da sıcak sabah simidi satan satıcılar onların kayboluşlarına inat sokağın ıssızlığını bozuyordu. Hele İdris, bakın betimleme var. İnsanlar yavaş yavaş sokaklara dökülmüştü, işe gitmeye başlamıştı. En sona geliyorum. İşe giden insanlar, bakın hareket var. O oradan gelmiş, simitçi gelmiş, şu olmuş, bu olmuş. Öyküleme var. Her öykülemede aynı zamanda ne vardı gördünüz? Bir betimleme vardı. Sevgili arkadaşlarım, ikili sorular geliyor size. Bu paragrafta kullanılan anlatım teknikleri. Lütfen öykülemeyi bulduysanız ikincisi şu mu bu mu diye düşünmenize gerek yok. İkinciye bakmanıza gerek yok. İkincisi mutlaka betimlemedir. İkincisi mutlaka neymiş? Betimlemedir arkadaşlar. İkincisi mutlaka betimlemedir. Buna da dikkat ediyorsunuz. Anlaştık. Hemen sordum. Bakın soruma dikkat eder misiniz? Hangisinde paragrafın anlatım tekniği? Güzel kardeşim. Bakın hemen bir soru mantığı vereyim size. Anlatım tekniği demiş ya burada.
Anlatım tekniği demiş ya. Bakın benim tartışma diye bir anlatım tekniğim vardı. Karşılaştırma diye bir anlatım tekniğim yok, eleyebilirsin. Açıklama vardı, betimleme vardı, öyküleme vardı. Peki ben bağdan, bahçeden, simitçiden bahsetmişim. Direkt tartışmayla açıklamayı da eliyorum bakın. Direkt B grubu, B kan grubunu eledim bakın. B kan grubunu eledim. Bunlara lütfen dikkat edin. Bunlara lütfen dikkat edin. Direkt %50 şansım var. Artık bismillah çekip soruyu sallayın dermişim. Tabii ki sallamıyoruz. Olay varsa, devinim varsa devinim der bakın. Devinim hareket demektir. Öykülemedir. Evet. Şimdi anneleri verdikten sonra geliyoruz babalara, B grubuna, B kan grubuna geliyoruz. Ciddi konulara geliyoruz. Babalar anlatacak şimdi. Bunlardan birincisi açıklama. Bilim, ilim, fen, resim, müzikle ilgili bilgiler veriyorsanız, edebiyatla ilgili bilgiler veriyorsanız cevabım ya açıklama olacaktır ya da tartışma olacaktır. Hocam nasıl ayırt edeceğim? Bir konu hakkında bilgiler veriyorsanız bakın. Tanımlar varsa, örnekler varsa, bilgiler veriyorsanız açıklama. Bir konudaki bilgiyi çürütmeye çalışıyorsanız buna ne diyoruz biz? Tartışma. Ben bir kişiyle kavga ederken, tartışırken ne yaparım? Ne yapıyorsun ya? Kendinde misin? Sus artık. Yeter. Ünlemler, soru işaretleri kullanırım arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edin. Tartışmanın en önemli konularından, en önemli özelliklerinden bir tanesi soru cümlelerinin olmasıdır. Ben örneklere geçmeden şöyle kafanızda canlandırmanızı istiyorum. Lütfen sesime odaklanın. Şöyle bir örnek versem. Eğitim, bireyin davranışlarını değiştirme sürecidir. Eğitim, formal ve informal eğitim olmak üzere ikiye ayrılır. Bakın, bir konu hakkında, eğitim hakkında direkt bilgi veriyor muyum? Ben size eğitimin şu olması gerektiğini, değişmesi gerektiğini falan söylüyor muyum? Hayır. O zaman bu açıklamadır. Yine yaslanın arkanıza, çaylarınız varsa yudumlayın. Tartışmaya bir örnek vereceğim aklımdan. Okul öncesi eğitimin çocuklar üzerinde etkili olmadığını söyleyenler var. Anam, bakın kavga başladı. Sen kim oluyorsun da bunu söylüyorsun? Bana göre bu çok yanlış bir ifade. Bana göre çok yanlış bir ifade. Çocuğun gelişiminde ilk 6 yaş çok önemli olduğu için diyorum mesela, bunu açıklamaya çalışıyorum. Bu fikri çürütmeye çalışıyorum. Buna ben tartışma diyorum arkadaşlar. Buna ben tartışma diyorum ve ben bu bilimsel B grubu unsurları babamla konuşuyorum. Ve şimdi gelelim örneklerimize. Gelelim örneklerimize. Bakın yaklaştırıyorum. Bakın bu paragrafın anlatım biçimi nedir demiş. Güzel kardeşim. Anlatım biçimi. Önce bir soruya bakalım. Anlatım biçimi demiş ya. Tanımlamayı ele. Benim tanımlama diye bir anlatım biçimim yok. Karşılaştırmayı eleyebilirsin. Benim karşılaştırma diye bir anlatım biçimim yok.
Tartışma peki. Bakalım şimdi kübizm demiş. O resim demiş. Kübizm. Babayla mı konuşursun bunu? Anneyle mi konuşursun bunu? Tabii ki hocam ben bunu babamla konuşurum. Böyle ciddi konuları ben kimle konuşacağım? Babamla konuşacağım. O zaman direkt ne yapıyorum ben? Direkt bakın cevap ne kalacak? Tartışma veya açıklamadan birisi olacak. Kübizm hakkında bilgi vermiş. Kübizm 19. yüzyılın başlarında resimde başlayıp sonra edebiyatta devam eden, yani kübizmle ilgili bilgiler vermiş. Bir şeyi çürütmeye çalışmıyor. İleride okuyacaksınız bu örnekleri. O zaman cevabın ne olduğunu göreceksiniz. Açıklama olduğunu göreceksiniz. Peki hocam, gelelim tartışmaya Musa hocam. Gelelim tartışmaya. Tartışma ne hocam? Şöyle kameramı genişletiyorum. Şöyle kameramı genişletiyorum. Tartışma. Ben bir konu hakkında bilgiyi çürütmeye çalışacaktım babamla. Babam bir şey diyecek, ben ona karşı gelecektim. Geldim yine. Soruya bakıyorum yine anlatım biçimi. Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Ne anlatıyor bize? Birileri çıkıp Tanzimat Edebiyatı'nın, hocam Tanzimat Edebiyatı'ndan bahsediyor bu. Ben bunu annemle mi konuşacağım, babamla mı konuşacağım? Tabii ki babanla konuşacaksın. B grubuyla açıklama ve tartışma yapacaksın. O zaman direkt şıkları ele bak. Benim tanımlama diye bir anlatım biçimim yok bakın. Tanımlama diye bir anlatım biçimim yok. Peki ben A grubunu eleyebilir miyim burada? Bakın ben B grubunu buldum burada. Tanzimat dedim, edebiyat dedim. Ben direkt öyküleme ve betimlemeyi de eliyorum. Eleyebilirsin hocam. Eleyebilirsin bunları da. Cevap ne kaldı arkadaşlar? Açıklama veya tartışmadan birisi kaldı. Okuyalım mı? Tanzimat edebiyatı Abdülhamit Tarhan demiş. Ulaşamadı mı demiş bakın. Gördünüz mü? Soru falan sormuş. Sorular sorduğu için cevabın direkt ne olduğunu göreceksiniz. Tartışma olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Buna da lütfen dikkat edelim. Şöyle sayfamı genişletiyorum. Sayfamı genişletiyorum. Lütfen bunlara çok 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 dikkat edin. Örnekler çözeceğim. Şimdi bir konu hakkında bilgi veriyorsam açıklama, bilgiyi çürütmeye çalışıyorsam neymiş? Tartışma. A grubu ve B grubu. Anneler ve babalar diyorum.
Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep. But now